Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane arkadaşımla bir ticaret edeceğiz. Ben buna bir zombi, bir diamond artı sekiz blok vereceğim. Bu da bana Guardian S P verecek. Ee, ben sana bir elmas, bir zombi S P artı sekiz e, altın blok vereceğim. Sen de bana Guardian vereceksin değil mi? Diyelim şimdi arkadaşlar ve işimizi sağlam alalım. Bu aralar kimde kimseye e, kimseye güvenilmiyor. Evet arkadaşlar, Isquart yazıyoruz. X S P'yi atacağım. Bir daha bakalım son kez zombi mi diye. Attım arkadaşlar. Evet. Evet attık şu an, sen de beleşe vereceğim dedin. Yo. Takas dedim. S S'deyim. Vallahi ben S S'deyim arkadaşlar. Benim için hiçbir sıkıntı olmaz. Biz on S P'den bana hiçbir şey olmaz ama hani bana en fazla ne olur bir ban yer. <laughs> Ya yalan atıyor şu an. Vallahi. O zaman göster S S'yi. O zaman göster S S'yi. İşte arkadaşlar bu adam dolandırıcı. Ee, böyle bir adam. Şu anda böyle e, salakça kendini konuşarak e, kendini zeki zannediyor. Son oyuncu adminlerinden bunun banlanmasını şart dinliyorum arkadaşlar. Bu banlansın, gözünüzün önünde S P'yi attım. Hatta hemen bir diğer adam bana hatta dedi ki e, e, şey dedi bana arkadaşlar. E, zombi S P'yi vereceğim dedi. Gördüğünüz gibi de vermedi. Böyle dolandırıcılarla iş yapmayın beyler.